Bir gün diliyoruz arkadaşlar. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi İYİ Parti Grup Başkanlığı'nda diyor. 2 Haziran'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bakana sorulmak üzere bir soru önergesi verildi arkadaşlar. Hatırlarsanız yetkili sendika Sağlık Bakanlığı'nda ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda Öz Sağlık İş Sendikası iyiydi ve Öz Sağlık Sendikası üyelerine 500 TL pandemi ödemesi yapmıştı hatırlarsınız, ya da yapmak üzere bazılarına yapıldı ve bununla ilgili bakanlığa soru önergesi verildi arkadaşlar. Aşağıdaki sorularımın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık tarafından yazılı olarak cevaplandırılmasını saygılarımla arz ederim. Erhan Usta, Samsun Milletvekili, aynı zamanda da İYİ Parti Grup Başkan Vekili arkadaşlar. Hak İş Konfederasyonu'na bağlı 17 nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda faaliyet gösteren Öz Sağlık ve Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası'nın Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan bazı kurum yetkililerine hediye çeki, promosyon, maddi değeri olan dağıtımlarda bulunduğu, bazı sosyal medya paylaşımlarında, gazetelerde, hatta görsel basında da yer almış, konunun sendika üyesi işçiler tarafından yargıya taşındığı bilgisi alınmıştır. Ayrıca Öz Sağlık İş Sendikası yetkilileri tarafından işçilerin kendilerine üye olmaları halinde hesap numaralarına 500 TL nakit para yatırdığı banka dekontlarıyla ispatlanmıştır diyor yazıda. Bir dipnot verelim. Bunu pandemi ödemesi için yapmıştı sendika. İyi olun diye değil de pandemi ödemesi özellikle sağlık çalışanlarına ve Aile Bakanlığı'nda çalışan işçilere kendi üyelerine yapmıştı arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu hep videolaştırmıştık. Kanalda videoları vardır. 5176 sayılı Kamu Görevlileri Etik Kurulu kurulması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunu ve kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvuru usulü ve esasları hakkındaki yönetmeliğin 15. maddesine göre kamu görevlileri yürüttükleri görevle ilgili bir iş, hizmet veya menfaat ilişkisi olan gerçek veya tüzel kişilerin kendileri, yakınları veya üçüncü kişi veya kuruluşlar için doğrudan doğruya veya aracı eliyle herhangi bir hediye alamazlar ve menfaat sağlayamazlar. Bu durumda Öz Sağlık Sendikası'nın hediye çeki dağıtması, maddi değer transferi gerçekleştirmesi ile iddiası ile ilgili soruşturma gerekliliği hasıl olmuştur diyor. Bu bağlamda 1. Öz Sağlık Sendikası tarafından kanunlara aykırı olarak Sağlık Bakanlığı'na bağlı işveren vekili kurum yetkililerine, sendika üyelerine ve üye olmayı kabul eden işçilere dağıtılan para ve hediye çekleriyle ilgili herhangi bir soruşturma başlatılmış mıdır diyor. 2. Anayasal bir hak olan sendika seçme üye olma özgürlüğünün Öz Sağlık Sendikası tarafından ihlal edildiği iddialarıyla ilgili herhangi bir soruşturma başlatılmış mıdır diyor. İYİ Partili milletvekilinin ve grup başkanının Erhan Usta'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazılı soru önergesi bu şekilde arkadaşlar. Biz bunu Pandemi ödemesi olarak sendika duyurmuştu. Hemen onun bilgisini verelim. Öz Sağlık Sendikası, hatırlarsınız geçen yıl tam bu koronanın yoğun olduğu dönemlerde Sağlık Bakanlığı çalışan işçilerine ve Aile Bakanlığı'ndaki çalışan işçilere 500 TL aidatlardan 2 aylık aidatı biz geri iade edeceğiz demişlerdi ve böyle bir 500 TL banka hesaplarına yatırıldığını söylemişlerdi, yatıracaklarını söylemişlerdi ve yatırmaya da başladılar arkadaşlar. Milletvekili de bununla ilgili sorular sormuş arkadaşlar. Durum bu şekilde, biz tarafsız olarak iki tarafında videolarını yapmaya devam edeceğiz. Öz Sağlık Sendikası'ndan cevap gelirse onu da videolaştırırız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videonun altında mail adresimiz var. Biz tarafsız bir